Ne istiyorsun sen benden?
Anne olacaksan
Hı, söyle bakayım. Adın ne senin? Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum.
Sizin ailenizin varisi.
<laughs> Ne? Vay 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 vay.
Annem beni mi kıyaslıyor? Hem de o elin
Hah, yer öpme. Ha. Ha, öp hadi.
Sen odana git hadi.
Hadi öpelim hadi. Ha, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ha, ha. Teşekkürler.
Görüyor musun?
Teşekkürler.
Karıştırılacağını ben.
Sen ne kadar güzelsin böyle.
Eve çağıramadım diye halam bana nasıl da gülüyordu değil mi? Şimdi dinle.
Ha, öp hadi, öp, öp hadi. Ha, öp.
Sen de benim gibi bana kalırsa sen benden de kurnaz ol.
Ha, teşekkürler.
Koçak'la seyir keyfi devam edecek.
<laughs> Sen ne güzelsin böyle ya. He? Ha, öp hadi. Ha.
Tabaktaki o son tutkuyu gördün.
Hı.
Sen alacaksın.
O zaman ben alayım.
Hı.
Tutku varsa gerçek budur.
Ya. Misafir geldim ben. Misafir geldim senin yanına. Ha? Öp hadi. Evet. Hadi git yerine. Git yerine hadi, kafese git hadi bakayım. Gitmiyor musun? Haydi.